Merhabalar arkadaşlar, ben Yakup, yanımda Berat abi var. Merhaba de Berat abi.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Ee, hadi ağaç keselim. Bu arada Skyblock'umuzun ilk bölümü.
Tamam ağaç keselim.
Kanala da at- atacağım ilk videomuz olacak. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, inşallah nice binlere, nice iki binlere, hatta yüz binlere bile çıkabil çıkabileceğiz inşallah. Ee, kaderimiz güzel olur.
Bu ne lan, burada niye taş var? Ben taş olmasını istemedim ki.
Boş ver. Hadi kır.
Sen var ya bir de çok dayak yersin ha.
Abi kesilmiyor bu.
Aynen, bir geliyor. Kesiyorsun, geri geliyor. Değil mi?
Aynen.
Olabilir böyle şeyler. Ben şöyle yapayım. Şimdi ben buraya yeni koydum. O zaman ne yapacağım? Buldum.
Şuraya koyacaksın. Şuraya koy.
Dur dur, ben ne yapacağım biliyorum. Ya şunu şunu kırabilir miyim ben? Lütfen. Böyle iğrenç bir adadayız ama neyse. Oo. Aha, aşağıda çok güzel şeyler var lan.
Ney bu?
Mantar buldum. İki tane mantar buldum.
Uuu. Buranın alt katı da hazır.
Biz buraya koyalım. Dur. Biz buraya koyalım, yetişsinler bunlar. Al işte, kırdım diye daha koyamıyorum. Çok güzel.
Şuraya koy. Dur dur dur. Koy şuraya. Şuraya koy. Şuraya koy.
Ya mantar için karanlık bir yer olması lazım. Dur. Olmuyor ya. Neyse tamam, biz bir kere kırdık. Bizim gerizekalımız. Şimdi biz yukarı nasıl çıkacağız? Tamam. Al bir tane daha toprak. Ben kırarım, dur. Bunları. Bunları kırsana bir.
İs.
Please.
İsko yaz direkt. Aa!
Ya çok güzel. Is go. Tamam, güzel. Müthiş. Şimdi bunu ne yapacağız? Bunu buraya koyacağız. Buraya ne yapacağız? Lav koyacağız. Chest'imiz yanar mı? Yanar mı?
Yanmaz.
Yanar ya. Ya da yanmaz. Bilmiyorum. Neyse. Bunu buraya koyalım. Kıralım. Tamam. Yakup pickaxe yap. Pickaxe. Pickaxe.
Aa! Şu an görebiliyorum.
Ne?
Aa.
Altı tane kaz.
Bir. Bu da yandı. Bir. Ha bu yanmadı. Allah sana şükürler olsun. İki. Üç. Sen lavın üstünde gezinebiliyorsun. Sen süper kahramansın. Dört. Beş.
Arkadaşlar dışarıdan çok seviyor. Bir dakika. Ah. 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 Ee, arkadaşlar dışarıdan çok seviyor. Çok ses geliyor, pardon. Kapa şu camı ya.
Ama çok seviyor.
Bir video çektirmediniz ya. Allah'ım ya. Ne, neyse gel.
Dışarıdan herkes seni çok seviyor.
Hmm. Belki Emin de gelir mi lan kanala?
Gelmez. Gelmez. Gel. Neden? Biz bu kanalı sadece ikimiz için kurduk.
Aynen. Ama şey,
Arkadaşlar burada bir konu söyleyelim. Biz bundan daha önce bir sürü video çektik. Bir sürü kanal açtık. Ama hiçbirinde istediğimiz kadar ilgi bulamadık. Ee, kanalda baş, bizden başka kişiler de vardı. Ve bu kişilerin videosu bizim videolarımıza oranla daha az seyrediyordu. Ben de bunun yerine sadece ikimizin olduğu bir kanal açmak istedim ve Allah belamı vermesin. Burayı şey yaptım. Kırdım. Evet arkadaşlar, hikayesi bu kanal.
kanalımız dediğimiz gibi Facebook Facebook şeyde kanalı Facebook sayfamız da olacak olacak değil mi?
Evet olacak ama belki çok abonemiz olursa Allah bilir.
Ya direkt şimdi yarın yarın öbür gün ben kurarım. Zaten yarın benim okulum yok. Arkadaşlar İngilizce kursuna gidiyorum ben. Ya niye kırılıp geliyor bu?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Bu arada vlog falan da yaparız arkadaşlar belki.
Belki
Arkadaşlar bin abonede vlog.
bin abone.
Aynen.
İyi. Ya aynen
Al şunları adayı büyüt. Al şunları adayı büyüt.
belki ünlü biri olacağız. Dur bir ya. Böyle bin abone falan olsak bile e, eğer çok şey olursa e, çok uzun zaman geçmişse aradan, çok uzun zaman dediğim böyle bir ne bileyim e, Ben kaldım ya. Böyle bir yıl falan geçmiş olursa aradan eski videolarımıza bakıp e, güleriz. Bunun hakkında videolar falan çekeriz. Eski videolarımız falan. Bir sürü YouTuber yapıyor ya, benim de canım istiyor.
Aynen, bizim de hayalimiz bir YouTuber olmak. Zaten e, benim bir kanalım vardı.
Adayı büyütmekten boş ver. Biz şuraya yol yapalım.
Aynen işte. Oraya yol yap da biraz. Ee, arkadaşlar her an yani videoyu durdurabilirim belki. Çünkü evde biraz misafir var yani. O yüzden.
Oo, hayvan gibi ağacımız oldu maşallah.
Bir dakika. Arkadaşlar dışarıdan çok ses geliyor ama ben de yanıyorum işte. Açmak zorundayım.
Ne?
E, camı açmak zorundayım çünkü hava çok sıcak. E, videoda ah! Ah!
Lava mı düştü?
Yol Allah ya. Çok ses geliyor ya.
Allah aşkına bu ne ya? Odunu kırıyorum gelmiyor.
Sanki dışarıda
Üçüncü kırışım. Heh.
sürüsü var ya. Yemin ediyorum bahçede herkes doluşmuş böyle. Bir video çıkmadı.
Yakup hep sesle konuş.
Ya kapa şu camı Allah aşkına ya.
Hep bu ses. Bir saniye. Ya, bir saniye Yakup, ben geleceğim.
Evet arkadaşlar geri geldim, dışarıdan çok ses geliyordu, kızdım ama inadına daha çok bağırıyorlar. Ee,
<laughs> Bu sefer de benim kardeşim ses yapıyor.
al al şunu, şunu al. Al şunları.
<clears throat> Ne? Ha, tamam. Ben şuradan yol yapmaya devam ediyorum.
Arkadaşlar Survival Games videosu çok zahmet ettiği için ee, şuradan bir videomuzun dakikasına bakalım. Evet arkadaşlar geri geldik. Ee, dışarıdan çok ses geliyordu. Biraz daha kızdım hem de Berat abimin bir işi çıktı. Al şurada bak, crafting craft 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 crafting table.
Kra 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 kra. Oo, tam karşıda bir ada daha var.
Arkadaşlar bir bir saniye videoyu durdurmam lazım. Çok durduruyorum, özür dilerim. Evet arkadaşlar geldim. Biraz bağırmam gerek.
Bir dakika yapıldı.
Ha, dur bakayım ne kadar. dokuz dakika olmuş.
dokuz, on dakika falan olsun kapatırız.
Aynen. Arkadaşlar bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bay bay. İkinci bölümde görüşürüz arkadaşlar. İyi akşamlar.